Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan sorumlu yetkilileri bir araya geldi. Toplantıda Türk Cumhuriyetlerinde dezenformasyonla mücadelede işbirliği konuları görüşüldü. Toplantı sonunda Taşkent Bildirisi imzalandı.
Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan ve Türkiye'nin enformasyondan sorumlu kurumlarının yöneticileri Taşkent'te bir araya geldi. Toplantıda söz alan temsilciler dijital çağda insan haklarına ve ifade özgürlüğüne saygı gösterilmesinin önemine değindi. Toplantıda dünya genelinde dezenformasyonun ve kullanıcı güvenliğine yönelik tehditlerin arttığı hatırlatıldı. Medya toplantısında Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin dezenformasyonla mücadele, ayrımcılığın önlenmesi, şiddet ve zorbalık diliyle mücadele, çocukların yasa dışı bilgilerden korunması gibi konularda işbirliğini güçlendirmesi istendi.
Medya ve enformasyon ekosistemine dair önemli kararların alındığı bir toplantı oldu. Dijital medya okuryazarlığı, dezenformasyonla mücadele, medya iletişim alanındaki işbirlikleri masaya yatırıldı toplantıda ve üye ülkelerin bu konuda ciddi bir irade sergilediğini görmüş bulunuyoruz. Bu da bizi fazlasıyla memnun ediyor. Ciddi anlamda somut çıktılar olacak bir eylem planı hazırlandı.
Toplantı kapsamında Taşkent Bildirisi imzalanarak Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreterliğine takdim edildi. Bir sonraki toplantı Azerbaycan'da düzenlenecek.